Selam arkadaşlar, ben Ali. Ee, bugün size anlatacağım konu kamp alanları ile ilgili. Biraz kamp alanlarına dolaştık arkadaşlar. Ee, yeni kamp alanlarımız çok hızlı yapıldı biliyorsunuz. Ee, bu araçların, şey, karavanların toplu olduğu yerden hemen kısa sürede ayrılmaları gerektiği söylendiği için diğer kamp alanları da hızlı bir şekilde dönüştürüldü. Ee, olabildiğince, olabildiğince yapıldı ve şu an karavanlarımız oralarda konaklıyor. Oralara gittiğimizde tabii ki şimdi buralar toprak alanları olduğu için e, buralara asfalt atmak, ne bileyim toprağa zarar verecek şeyler, materyaller dökmek yasak. Ama bizim, bizim arkadaşlarımız nasıl çözümler buldular? Karavanlarının önlerine pelit gibi böyle e, işte çamuru engelleyecek, ne bileyim yapay çim gibi e, şeyler buldular ve karavanların önlerini bayağı güzel süslemişler. Hatta bir arkadaşımızı gördük. E, şöyle güzel gemi halatlarından böyle almış. E, tam karavanın bahçesini o şekilde yapmış. Bayağı da hoşumuza gitti arkadaşlar. Çok da güzeldi. E, siz de bunları yapabilirsiniz. Eğer alanın çok çamursa, e, çok böyle nasıl söyleyeyim size, dengesiz bir yapısı varsa siz de e, karavanınızın önüne pelit dökebilirsiniz. Yapay çim alabilirsiniz. İşte görsellik açısından o halatlardan alıp yani görsellik olarak güzelleştirebilirsiniz. Bizim bayağı hoşumuza gitti. Hatta diğer arkadaşlara da söyledik. Onlar da yapacaklar. Şimdi bu alanlar tabii ki hazır, hazırlıksız konaklanmaya başladı. Ee, çamur olması da çok doğal oluyor. Bir de tarım arazisi olduğu için buralara herhangi bir e, yapısal işlem de yapamıyorsunuz. Ee, yasal anlamdaki prosedür de şöyle bir şey. Bu arazileri e, sık sık dip dibe koymaları yasak. Ne yapılabiliyor? Adamın bir dönüm arazisi varsa bir dönüme dört tane karavan alanı yapabiliyor. Yani iki yüz elli metrekare bölüp her karavana e, işte bir dönüme dört tane karavan koyulabiliyor. Genellikle o bölgelerde artezyen suyu kullanılıyor arkadaşlar. Su konuda, su konusunda da destek oluyorlar sağ olsunlar arazi sahipleri veya işte kiraya veren arkadaşlarımız. Şimdilik buralarda böyle devam ediyorlar. Ee, şimdi belediyenin bir çalışması yok. Belki belediyenin yarın bir gün umarım, umuyoruz da hala umuyoruz yani. Ee, böyle sosyalleşecek güzel bir alanlar yapıp işte tam zamanlı, kışlamalı ayırıp da E, neden ayırması gerekiyor? Onu da söyleyeyim ben size. E, kişi aracını, şey, karavanını kışlamaya bırakacaksa bu kişi çoğu zaman karavanın yanına gelmiyor. Hatta bütün kış boyu karavanını bir yerde kışlayıp oraya bırakmak istiyor. Bazı arkadaşlarımız da zaman zaman gideyim, akşam gideyim, iş çıkışı gideyim. Ee, e, bu kısa zamanlı kullanan, kullanan arkadaşlarımız var. Bir de bunun dışında artık bunu gerçekten kendine bir hayat tarzı olarak benimsemiş. Benim gibi iki yıldır mesela karavanda yaşıyorum ben. Tanıdığım çok insan var. Ailece yaşayanlar var. Ee, eşiyle yaşayanlar var. Çocuklarıyla yaşayanlar var. Tabii kimisi keyfi, kimisi e, belirli ekonomik zorluklara artık karşı koyabilmek için bu tür yaşam tarzlarını beğenmişler ve seçmişler. Ee, herkesin bir hayat hikayesi var. Benim de hayat hikayem var. Neden geçtim ben bu hayata? Dediğim gibi ev hayatı sıkıcı geldi bana. Karavan, özgürlük dediler. E, emeklilikten sonra insan ne ister? E zaten yıllar boyu gidip gelmişsin, aynı kilometreden işe gidip gelmişsin gelmişsin. Ne istersin? Gezmek, dolaşmak, doğayı görmek, farklı yerleri görmek, sıkılmadan yaşayabilmek arkadaşlar. Kamp alanlarıyla ilgili söyleyeceklerim bunlarla sınırlı. Ee, karavan almadan önce arkadaşlarım bir de şöyle bu yerde bulayım ben size. Çekme karavan veya motokaravan. Önce bir yer temininde, yer teminini halledin arkadaşlar. Gerçekten çok büyük sıkıntı oluyor. Ee, şimdi kendi oturduğunuz semte götüremiyorsunuz. Semtlerin durumu zaten belli. İnsanlar binek araçlarını zor koyuyorlar. E bir de götürüp sen kocaman bir karavan oraya bıraktığında mutlaka bir sıkıntı yaşarsın. Trafik veya ne bileyim zabıtayla ilgili yine bir sıkıntı yaşarsın. Bu yüzden bu, bu hayata geçmeden önce bu hazırlıklarınızı yapın. Çünkü keyfiniz kaçtıktan sonra hiçbir anlamı kalmıyor. Keyifli keyifli gidiyorsunuz. İşte ne bileyim kimisi kredi çekiyor, kimisi bir yerlerden para buluyor veya nakit hazır parası var. Hemen bir yatırım yapıyor, bir karavan alıyor. Ama bu yer meselesi yüzünden keyfi kaçıyor adamcağızın haklı olarak. Sıkıntıya giriyor. E şimdi nereye bıraksın? Şimdi ara, e, karavan üzerine güneş panelleri var, içinde aküleri var. E ne bileyim camları çok pahalı. Nereye bıraksın yani? Herhangi bir yere de bırakamıyor bu arkadaşlar. Doğal olarak haklılar yani. Kim e, malını götürüp herhangi bir e, güvenliksiz bir yere atıp gitmek ister? Kimse istemez bunu.
Bu yüzden bu koşulları oluşturup öyle bir karavan alın kendinize. Eğer alırsanız da dediğim gibi bu yerlerde yer bulursanız güzelleştirebilirsiniz bahçenizi, önünüzü, yani ne bileyim çim, çimlendirebilirsiniz. Ee, bununla ilgili bir şey, birçok şey yapabilirsiniz. Bunu yapanlar arkadaşlarımız da var. Onları da gidip tek tek ziyaret edeceğiz. Ee, hatta röportaj yaptığımız arkadaşları da ziyaret ediyoruz bu arada. Bir tanesinden söz aldık. Ee, hep böyle sorunlarla geldik karşınıza. Bu sefer de karavan keyfi nasıl çıkartılır videosu olacak o. İşte karavanda keyifli saatler, işte e, sabah uyanmanın, e, sabah kahvaltı şenliğinin, işte öğlen mangalın, akşam mangalın, doğa gezisi, bunlar gibi keyif verici yönlerinde sizlere buradan elimizden geldiği kadar yansıtmaya çalışacağız. Ama ki e, hep güzel şeyleri anlatmak tabii ki biz de isteriz. Ama bizim de karavancıların başlı başına olan bir sürü sorunları var. Bunları da anlatmak zorunda kalıyoruz. Anlatmalıyız da zaten. Çünkü çok arkadaşımıza tanık olduk. Aldı karavanı bir hevesle. Mutlu bir şekilde. İşte bu yer konusu patlak verince hepsi kara kara düşünmeye başladı. Sıkıntıya girdi. Kimisi satılık ilana koydu. Kimisi e, arazi olan arazisine götürdü. Olmayan herhangi bir güvenliksiz bir yerde bırakmak zorunda kaldı. Mesela dün akşam, geçen akşam bizim çektiğimiz bir karavan vardı. Arkadaşımız e, kamptan bizim bir röportajımızda yani art niyetsiz bir sözden dolayı kamp sahibiyle sıkıntı yaşadı ve oradan çıkmak zorunda kaldı. Bir süre bir yerde e, bir yerde yer bulduk. Oraya bıraktık. Ama çok güvenlikli bir yer değildi. Ha ne yapıyoruz? Bu güvenliği sağlamak için de araç takip cihazları, işte e, titreşim sensörleri falan, bunlarla aracımızı korumaya çalışıyoruz. İşte aracınızda herhangi bir hareketlenme falan, deprem bile olsa Allah korusun, size hemen mesaj geliyor. Bu araçta bir hareket var ve ortamda dinleyebilen cihazlar da var arkadaşlar. Veya nereye e, diyelim e, karavanı çalındı, aldı götürdü. Ama siz karavanınızı telefonunuzdan takip edip yerinde tespit edebiliyorsunuz, yerinde bulabiliyorsunuz. Bu teknoloji birçok şeyde, motosikletlerde kullanılıyor. Karavanlarda kullanılıyor. Direkt araçlarda kullanılıyor takip cihazı. Dün işte arkadaşımıza güzel bir yer bulduk. Oraya çektik e, karavanını.
İşte yerleştirmesi biraz sıkıntı oldu. Çünkü arazi yumuşak olunca sıkıntı oluyor. Yani ayaklarını açıyorsun, ayakları gömülüyor, şu oluyor, bu oluyor falan filan. Bir sürü sıkıntı oluyor yani. Biz elimizden geldiğince onu güzelce oraya yerleştirdik arkadaşlar. Daha sonra gidip onu tekrar ziyaret edeceğiz. Ve orada bir arkadaşımız daha var. Ondan söz aldık, az önce bahsetmiştim. Karavan keyfi nasıl yapılır? Bu videolarla artık güzel yanlarını size anlatmaya başlayacağız ki artık yavaş yavaş sizin de içiniz ısınsın. Hep olumsuz şeylerden bahsettik. Karavandan vazgeçen arkadaşlarımız oldu bu arada. Kampçı bir arkadaşımızdı kendisi. Kampı, doğayı çok seviyordu kendisi. Ee, ama bu sıkıntıları da bizle birlikte gördü. Ve dedi ki gerçekten yani şu an karavan sahibi olmak benim için bir dert dedi. Kendisi yani haklı olarak bunları söyledi ve şu an vazgeçti. Ee, daha sonra belki bunlar düzelirse belki bir karavan sahibi olur. İnşallah kendisine de buradan ee, böyle dileklerimizi sunuyoruz bu arkadaşımıza. Karavandan soğumayın arkadaşlar. Bakın. Geçen bir ilan gördüm. Karavan grubunda. Bir kardeşimiz emekli olmuş. Hayatını geçindiriyor. Tabi biliyorsunuz ki bu kiralar abartılı bir şekilde yukarılara çıktığı için ev sahibi demiş ki ben buna kirana yüzde yüz, yüzde yüz elli, yüzde iki yüz mesela zam yapıyorum. Bunu karşılayacak durumda değilmiş ve bizden yardım istedi. Ee, gruba yazmış. Ee, sordu işte ne yapabilirim, motokaravan alacağım ve işte çekme karavan, ev sahibi beni evden çıkartıyor falan diye. Oradaki bütün dostlar da elinden gelen yardımı, önerileri sunmuş. Yardımcı olmaya çalışmış. Biraz aslında zorunlu kalan insanlar da bu hayata geçmeye başlayacak. Bence bu bir kültür haline gelsin ki herkes bir yandan da bu konuda biraz baskı yapsın ki sosyal medyada, sohbetlerde, herhangi bir yerde bunu konuşup dillendirelim ki artık bu hizmetler gelsin arkadaşlar. Bu karavan kültürü gelsin. Bu karavan kamp alanları gelsin. Ee, ve çok insana da faydası olacak. Buna emin olun. Mesela öğrenciler geliyor. Annesi babası kirasını ödeyemiyor. Ne yapacak? Bir karavanda konaklayabilir. Ama güvenli bir ortam olursa. Yoksa kim gidip herhangi bir otoparkta veya iş güvenliğin olmadığı bir yerde gencecik çocuklar orada barınabilir mi? Barınamaz. Her neyse dostlar, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi e, karavanı sevmeye başlayın. Çünkü sevdirecek şeylerden bahsetmeye başlayacağız. Güzel görüntüler, güzel sohbetler, güzel ortamlar göreceksiniz bundan sonra. Kendinize iyi bakın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın ki biz de videolarımızın devamını getirelim. Teşekkürler.